<laughs> Çok can sıkıcı değil mi? Şimdi ilk defa görenler için bir hemen ne olduğunu anlatayım. Normalde bizim bugün, e, karşılıklı kahve canlı yayın sohbetimiz vardı, e, bir on üç dakika önce. Ama benim bilgisayarım saçmaladığı için sesim gelmedi falan. Umarım şu anda geliyordur. E, ondan sonra da O B S diye bir program kullanıyorum canlı yayınlarda bağlantı kurabilmek için. O kapanıp kapanıp açıldı saçma sapan bilgisayarda. E, hala da öyle kasılmış durumda duruyor. E, o yüzden buradan buluşuyoruz. Bilmiyorum bildirim geldi mi size, ne oldu ne bitti hiçbir fikrim yok. Çünkü benim bilgisayarım koptuğundan beridir size de ulaşamıyorum galiba. Mesajlarım da geldi mi bilmiyorum. Neyse, buradan sohbetimize edelim. Bir sonrakine başka bir mikrofon, başka bir çözüm, başka bir <laughs> konseptle çözmemiz lazım, bakmamız lazım diye düşünüyorum. Bir on on beş dakika sohbet edelim en azından. Konumuz, e, şeydi, evet orada bir canlı görünüyor ama e, şu anda tekrar bakabiliyorum YouTube'a. Ne göründü, ne oldu belli olmuyor telefondan geldiğim için. Selam. Çok can sıkıcı. Neyse, olur böyle şeyler canım yani. Ne yapalım? Buna, bu, bu olsun problem. <laughs> Yapacak bir şey yok. E, konumuz bugün planlama organizasyon muhabbeti sohbeti aslında. Yani planlamayla ve organizasyonla ilgili her türlü konuyu konuşabiliriz. Her türlü soruyu sorabilirsiniz. Fikir paylaşabilirsiniz. E, yaptığınız güzel uygulamalar varsa, e, alışkanlıklar varsa onları paylaşabilirsiniz. Derken geldiniz ya. Çok üzüldüm. Özür dilerim oradan olmadığı için. Elanur canım benim aşkım yazmış. Zeynep selam, Duygu selam, Nisa selam. Oley geldi, bildirim de geldi. Teşekkür ederim anlayışınız ve esnekliğiniz için, buraya <laughs> geldiğiniz için. Çok saçma oldu ama en azından kavuştuk. Planlama organizasyon sohbeti yapacağız. Birkaç tane de güzel yorum vardı. Önce onlarla başlayayım. Siz aklınıza gelen planlama organizasyonla ilgili konuları benimle paylaşın. Burada karşılıklı konuşalım diyorum. Önce, e, İlsu Turan bir tane yorum yazmıştı. Ona birazcık değinmek istedim. Son günlerde hayata, e, karşı daha pozitif nasıl bakabiliriz? Çevremizdeki olumsuzluklara karşı tutumumuz nasıl olmalı? Bu arada enerjini gerçekten çok seviyorum Gamze abla, çok tatlısın demiş. Çok teşekkür ederim, e, İlsu. Güzel, çok güzel bir canlı yayın fikri aslında bu tamamen. Tabii ki, e, çevremizdeki olumsuzluklar ya da olumlu durumlar aynı şekilde, illa olumsuzluk olmasına gerek yok. Sosyal yaratıklar olduğumuz için bizi bir yere kadar etkileyecektir. Yapacak hiçbir şey yok bununla ilgili. Acaba diyorum bununla ilgili ayrı ayrı upuzun bir başka, e, sohbet, böyle karşılıklı kahve sohbeti kursak mı? E, fikirlerinizi bekliyorum bununla ilgili. İster misiniz bunu konuşmak? Bana birazcık daha şey, böyle kısa bir hani ne yapılır, hızlıca ne yapılır gibi bir sorduğun için söylüyorum, bir değiniyorum buradan. Bana göre, em, kendini çok fazla izole etmenin, etmenin çok bir mümkünatı kalmadı zaten bu sosyal medyadan dolayı. Mesela ben haber izlemeyi bırakmıştım ama ne yaparsan yap, yap bir yerden bir şeyi duyuyorsun zaten, kaçma şansın kalmadı. Dolayısıyla o olumsuzlukları görmemek, onlara emm, eğilmemek, bakmamaktansa olumluları arttırarak o duygu durumu, motivasyonu, kendini iyi hissetmeyi, endorfini falan birazcık böyle dengelemeye çalışmak, eee, en en rahat yapabileceğimiz şey. Çünkü bir yandan da tabii ki çok olan bitene de habersiz olmamamız lazım. Ama bir yandan da daha da hassaslaşıyoruz gitgide can sıkıcı şeyler olmaya devam ettikçe. Benim ilk ve aklıma gelen şu andaki bir numaralı tavsiyem hayatındaki olumluları arttırman olur aslına bakarsan. Bu hobi olur, sevdiğin insanlar olur, kaliteli zaman geçirmek çok önemli. Mesela bir ön- örnek vermek gerekirse, eee, her ay ki bunu ne zamandır yapıyorum bir sürü kişiye de söyledim. Eee, yapanlar da çok memnun kaldılar şimdiye kadar. O yüzden duymuş olabilirsin. Her ay mesela ayın birinci salı günü akşamı bir tane arkadaşınla bir sohbet akşamın olsun. İkincisi başka bir arkadaşınla bir sohbet akşamın olsun gibi, eee, sana pozitif enerji veren, seni de doyuran, kendini iyi hissettiğin böyle aktiviteler çok gerçekten, eee, para harcamayacağın, kolay yapabileceğin şeylerden bir tanesi bu arkadaş toplantıları diyelim buna. Tabii ki işin varsa ya da o, o gün yorgunsan kesinlikle sorunsuz iptal edebileceğin, eee, esneklikte koymak lazım. Bunları da böyle bir ajandaya iş gibi eklememek, eee, önemli. Bu mesela olabilir. Biraz daha farklı el işi tarzı, emm, hobiler olabilir. Benim buradaki önerim de diamond art olurdu kesinlikle. Bu tek tek böyle diamondları yapıştıra yapıştıra böyle kocaman şeyler yapılıyor ya. Zaten anksiyete tedavisinde de galiba destekleyici bir aktivite olarak veriliyormuş. Öyle okumuştum. E, Turuncu Perde de ikinci yoruma yazmıştı. Yazın İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz? Sıcak havalarda insanın sadece yatası geliyor. Üşengeçliğimizi bir kenara bırakıp nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Spor yapabiliriz. Çok güzel. Bence bu günün saatine çok bağlı. Sabah erken kalkabiliyorsan hava çok ısınmadan bir şeyleri yapıp o gün böyle tamam yapmam gerekeni, kendimi geliştirmek için yapmam gerekeni yaptım tikini atmak bile bir sonraki günde erken kalkıp onu yapmak istemene yol açıyor bana göre. Ne kadar çok göre. <laughs> Eee, İngilizce konusuna gelirsek özellikle, eee, birkaç tane video yapmıştım bununla ilgili. Aniçka ile beraber hatta İngilizceyi geliştirmekle ilgili nasıl. O hep mesela şey der, günde bir saat çalışacağına on dakika sadece, yani on dakika. Cambly olur, bir koçla çalışmak olur, bir arkadaşınla on dakika İngilizce konuşmak olur. Eee, dışarıda yürüyüş yaparken mesela akşamüstü hava serinlerken bir arkadaşını arayıp İngilizce sohbet edebilirsin. Bir sürü oyunlar, aktiviteler çıktı işte Duolingo'dur, odur budur. Onlar olur. Sadece on dakika. Sadece on dakika diye başlarsan spora da aynı şey, e, spor için de aynı şey geçerli. Sadece on dakika diye yola çıkıp hatta sekiz de yani buna. Yazın sekiz, kışın on falan. O zaman birazcık daha yapması kolay, birazcık daha gün içine sıkıştırması kolay. Hani yirmi dört saatin içinde on dakika bulmak, bir saat bulmaktan çok daha kolay. Eee, hem de başarılı oldukça motivasyonun artacak. Yaptıkça yapmak isteyeceksin bir durum diye düşünüyorum. Eee, senin yerinde olsam bu yazı böyle geçiririm. Çok sıcak, eee, olacağına dair İngiltere hükümetinden Türkiye'ye seyahat edenlerin dikkatine diye bildirim geldi. O yüzden bazı günlerde de, e, tamam bugün de böyle deyip bir kenara koyup sağlığı her zaman zaten öncelik ama bir tık daha tamam bugün bir şey yapamıyoruz artık. Bugün insan, e, limitlerinin üzerinde bir sıcaklık diye de kendine de o izni ara ara haftada bir iki ara ara o izni de ver diye düşünüyorum ben ki çok da zorlamayalım, e, motivasyonları. Yaz biraz da dinlenmek için güzel. Birazcık böyle durup sakin olmak için de güzel. Geldim geri. Oh. <laughs> Yorumlardayım. Duygu, e, hayatım alt üst oldu. Nasıl normale döneceğimi bilmiyorum. Bu arada enerjini çok seviyorum demiş. Yerim seni ben. E, Duygu ne oldu? Biraz anlatsana. <laughs> Ya da hani eğer böyle okumamı paylaşmamı istemezsen öyle söyle. Sadece yorumlardan okuyabiliriz. Yorumlardan cevap verebilirim sana sonradan. Ya da bana mail atabilirsin istersen. E, ama hep de böyle bir ama olur ya. Hayatın alt üst olması ile ilgili yakın zamanda biriyle böyle bir, bir buçuk saat bir konuşma geçirdik. Sanki böyle birkaç senede bir, birkaç sene dediğim yani üç beş değil de böyle yedi sekiz on senede bir benzer bir döngü oluyor. Ee, bunu, bunu da size daha önce söylemiş olabilirim. Hücrelerimizde bir çekirdek var biliyorsunuz. Ondan sonra etrafında bir sürü organeller var. Sürekli hücre dışarıya bir atık yolluyor, bir işte besin içeriye alıyor, onu enerjiye dönüştürüyor, yapılması gereken işleri yapıyor falan filan. Ne zaman bu, em, entropi, bu düzensizlik, dışarıya alışveriş, dışarıyla alışveriş yapma ihtiyacı, bir şey, bir atık gönderme ya da bir besin alma ihtiyacı ne zaman ki bitiyor, hücre, e, apoptoz denilen intihar mekanizmasına giriyor. Dolayısıyla da söyleyeceğim şu ki sanki bu ara ara düzensizlik, ara ara kaos bizim biyolojimizde mi var birazcık? E, ve böyle bir döngüden mi geçiyoruz? Hayatlarımızın alt üst olması bazen daha sadece üst, bazen alt, bazen çok az alt üst, bazen çok büyük alt üst. Ama sanki böyle bir hepimizin yaşadığı bir şey gibi. Ee, tek tek odaklanılması gereken şey galiba her şeyin geçici olduğu hayatta ve bir şeyin düzelmesinin ya da bir şeyin istediğin yola geri girmesinin diğer bir sürü şeyleri de etkilemesinin kaçınılmaz olduğu, çok yönlü yaratıklar olduğumuz için. Dolayısıyla sanki böyle alt üst çöküş, ondan sonra bir şey, bir şeyin rayına girmesi, ondan sonra tekrar bu dalgaya geçiyormuşuz gibi geliyor bana. Tabii ki bu şu anda senin yaşadığın sorunları çözmek için ya da onları, em, daha hafif görmen için değil ama en azından tünelin sonundaki ışık, bunların hepsinin, e, geçecek olması, e, biraz belki rahatlatır diye düşündüğüm için entropi sohbeti yapmak <laughs> istedim. Umarım en azından güldürmüşümdür.
A, yerim. T, ben de yeni katıldım ama seni dinlemeyi çok seviyorum. Hoş geldin aramıza o zaman. Ceren hoş geldin. Ay evet, telefondan geliyor şu an. Telefondan bağlandım. O yüzden böyle görüyorsunuz beni galiba zaten. Galiba değil, öyle görüyorsunuz yani. O kadar yaşlanmadım. Ee, ama bir sonraki için bu bilgisayardan çözmem lazım. Çünkü yorum, yorumlarınıza buradan bakmam birazcık daha zor oluyor. Hiçbir şey de kaçırmak istemiyorum biliyorsunuz sohbetimiz arasında. O yüzden buraya geri geliyorum tekrar. Eleanor, ben de çok istiyorum onlardan uzun zamandır ama erteledim hep. Sen de önerdiğine göre artık kesin <laughs> alıyoruz diyelim seni ben. Diamond Art değil mi? Çok mükemmel bir şey. Çok çok keyifli bir şey. Anıl çok teşekkürler. Ah Duygu. Başınız sağ olsun. Hmm. Tıkandım. Zaman. Başka bir şey değil yani. Hmm. Gel kafanı dağıtayım, dağıtmaya çalışayım şimdi. Planlama, organizasyon falan. Geldim. Eda, aynı anda birçok şey yapmam gerekiyor ve böyle olduğunda kilitlenip kalıyorum. Sanki hiçbir şey yapamıyorum. Sen böyle durumlarda stresini nasıl yönetiyorsun? <chuckles> Çok iyi. Eee, kesinlikle yüzde yüz. Özellikle o gün yapmam gereken şeyleri bir sıraya koymadıysam. Mesela bunu benim eşim de çok yaşıyor. Yani böyle gergin olduğunu hissediyorum. Ne oldu diye soruyorum yanına gidip. Hemen şey yapmaya başlıyor işte. Çöpleri aşağıya indirmem lazım. Eee, işte sürüngenlere yemek vermem lazım. Bilmem ne, böyle sıralamaya başlıyor. O gün yapması gereken ya da o hafta yapması gereken. Ben de ona diyorum ki bu rakamlar, bu işler ne kadar çoksa stres seviyen o kadar yükseliyor. Bu işleri azaltma ya da yok etme şansımız yok. Bunlar yapılması gereken şeyler. Dolayısıyla senin problemin şu anda bu on tane, on beş tane işi aynı anda kafanda, e, tutmaya, dengelemeye, sıraya koymaya ve hepsiyle aynı anda, hepsine aynı anda bir düşünce harcamaya çalışıyorsun. Dolayısıyla paralize oluyorsun. Gerçekten hani analiz paralizi derler ya, bu da böyle planlayamama paralizi gibi bir şey. Ee, aynı anda birçok şey yapman gerektiğini hissettiğin her anda oturup o her şeyi bir listeye yazmanı, o listenin içerisinde işte bir numara çöpü aşağı indirmek, güzel örnek oldu. Öncelik, önem sırası, öncelik değil, önem sırası birden beşe kadar bir dört falan çünkü hani çıkarmazsan kokar. Aciliyet sırası yarın toplanacağına göre bugün çıkması lazım beş. Yani dokuz puan aldı. İkincisi sürüngenlere yemek vermek. Önem sırası bu da dört galiba. Aciliyet sırası o da dört. Hani bir gün daha geç yeseler, e, çok problem olmaz, sekiz. Yani önce çöpü çıkartacağım, sonra sürüngenlere yemek vereceğim. Böyle bir, e, önceliklendirme yaparsan ve sadece o andaki en yüksek puanı alana odaklanırsan her seferinde bir tık daha az paralize olacağını düşünüyorum. Deneyip bana haber ver Eda. Eda Nur.
<sighs> Yorumlarınızı yerim, desteğinizi yerim sizin. Hmm. Salih, İngiltere'de şirket kurmak konusunda önerebileceğiniz aracı firma var mı diye sormuş. Buradaki muha- burada muhasebeciler kuruyor şirketleri eğer kendiniz kurmak istemiyorsanız internet üzerinden. Dolayısıyla herhangi bir muhasebeci olabilir. Ben kendiminkinin de bilgilerini verebilirim istersen. Veya bana mail atabilirsin Salih. <laughs> Cengiz, öpücükler, kalpler. Ali iyi akşamlar. İyiyim ya. İbrahim gözler lens mi? <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> No. Yüzündeki G harfi İlayda neler yakalamış. Annemin yüzüğü aslında. Annem de G benim. Ee, ona hediye, ondan da bana hediye, çok kıymetli. Fark ettiğin için çok teşekkür ederim. Tuşat. Ee, bir şey sorabilir miyim? Şu D N A testini nerede yaptırdınız? Maliyeti ne kadar? Oo, bu telefondan açınca canlı yayın bence daha çok bildirim gitti. Çok güzel oldu bence. Uzun zamandır buluşamadıklarımızla buluştuk. Ee, biz Tuşat o uygul şeyi, D N A kitini Amazon üzerinden aldık. Firmanın kendi adı yirmi üç twenty three and me. Ee, Amazon'dan alacaksanız Amazon'un Prime günlerinde yarı fiyatına düşüyor. Normalde yüz poundsa ya da işte dört bin liraysa iki bine falan düşüyor. Ee, biz aldığımızda o civarlarda bir şeydi. Yani elli pound gibi bir şey ödediğimizi hatırlıyorum. O yıl işte daha herhalde iki buçuk üç yıl falan oldu. Ee, indirimsiz bir zamanda çok pahalı ama işte Kara Cuma'dır, Prime günüdür ki önümüzdeki ay Prime günü galiba. Herhangi bir mevsimsel indirimde böyle belki Trendyol'da falan da satılıyor olabilir artık. Böyle bir yerden edinebiliyorsunuz. Kit size geliyor. Ee, içerisine tükürüyorsunuz, tükürüyorsunuz. Ondan sonra gelen o paketine kapatıp gönderiyorsunuz. Bir uygulamaya geliyor zaten sonuçlar birkaç hafta sonra. Dolayısıyla sadece kit maliyetini ödüyorsunuz. Eğer isterseniz, e, hesabı upgrade edip başka başka özelliklere de buluşa, e, kavuşabiliyorsunuz ama bilmiyorum yani gerek var mı? Ne istediğinize bağlı birazcık. Dolayısıyla ş-, böyle normal zamanda biraz pahalı ama indirim zamanında fena değil bir maliyet. <laughs> Elanur, aslında küçük olanlardan başlayarak yok etmek işleri biraz daha kolaylaştırabilir. Evet, Gamze hep der, yaz, böl ve hallet. Yerim seni. Ya kesinlikle, bir de şey, bu da bir karakter meselesiymiş. Şimdi planlama ve organizasyonda konuşuyoruz. Ee, hemen bunu da bir paylaşmak istiyorum. Bazı insanlar, e, bun-, bunun İngilizcesi çok güzel, Türkçe'ye çevrilmiyor galiba. Eat the frog, kurbağayı ye <laughs> yani e, tipi insanlarmış. Yani bütün yap-, yapılacaklar listelerin içerisinde en zor, en gıcık, en istemedikleri şeyi ilk yapıyorlar. Eat the frog first. Önce kurbağayı ye, önce iğrenç şeyi ye, ö-, önce onu bitir. Bu ne yaratıyor tabii ki? En istemediğin şey zaten yapmış bitirmiş oluyorsun. Hemen böyle bir başarı hissi, hemen bir motivasyon, hemen bir tamam ya işin en zoru bitti zaten, bundan sonrası artık kolay hissi.
Bir böyle bir insan, eee, kategorisi varmış. Bir de, emm, kolay kolay işleri önce yapıp hızlı ve kolay işleri mesela, eee, atıyorum hemen şurayı bir toplayayım da ondan sonra iş yapayım ya da hemen bir şunu iki dakikalık bir şey onu halledeyim de deyip kolayları, emm, önce yaparak iki tane şey kazanmış oluyorsun. Birincisi hemen bir sürü şeyi halletmiş oluyorsun. Listenin, eee, sayısı azalıyor. İkincisi de tık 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 o gaza geliyorsun. Bir şeyleri halletme, bir ısınma turu gibi. <chuckles> Ve orada da yine aynı şekilde evet yaptım, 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 yaptım hissi var. Buradan sorayım izleyenlere, sence sen hangisisin diye. Ben mesela küçük iş halletçiyim gibi geliyor bana çoğu zaman en azından. Çünkü böyle bir o işte bir tane yapıp biraz açılıyorum. İkinciyi yapıp biraz daha açılıyorum. Üçüncüyü yapıp biraz daha açılıyorum. Yani on yedi tane küçük iş değil de böyle beş altı tane küçük iş, sonra kurbağa, ondan sonra geri kalan küçük işler, daha az öncelikli olanlar. Eee, sanki kendini tanımak da çok faydalı böyle paraliz durumlarında ya da hangisini yani böleyim de nasıl yöneteyimi anlamak için kendini tanımak da galiba biraz, emm, anlamlı. Biraz değil, bayağı anlamlı. Yani. İpek burada. Yerim seni ben, hoş geldin. Yerim seni ben ayrıca. Çok güzel görünüyorsun demiş. O senin bakışının güzelliği. Eda, liseden beri takip ediyorum. Teşekkür ederim. Ee, şimdi yüksek lis-, yüksek lisansım bitmek üzere. Çok iyi geliyorsun bana. Motivasyon kaynağımsın. Yerim seni ben. Yerim seni ben. Teşekkür ederim. Wow Ede. Çok yıllar geçirmişiz beraber. Çok güzel değil mi? <chuckles> Aa, çok iyi. Duygu, sen de iyi ki varsın. Çok kalbimden gönderiyorum sana. Gerçekten böyle buradan oraya, yani bilmiyorum ben böyle, e, çok şey bir insan değilim biliyorsunuz. Biraz daha bilimsel, elle tutayım, gözümle göreyim falan bir insanım. E, tabii ki hani inandığım şeyler ayrı ama bu şeye biraz inanıyorum yani. Buradan sana bir enerji, bir sevgi, bir, bir böyle, e, ne bileyim bir sarıp sarmalama gönderdiğimde onun oraya geçtiğine inanıyorum yani. Hani şey gibi değil, gönderdim buradan bin lirasını gibi değil de biraz daha ne bileyim anladın sen beni. Şu an böyle içimden sana yani. Öyle, öyle demek istedim. Kalp yapar mısın? Yaparım tabii ki. <chuckles> Bu arada kalbi yapış da bizim jenerasyonumuzu, e, ispatıymış falan. Hangi jenerasyondan geldiğimizin çok acayip. İlayda, işleri nasıl basamaklara ayırıyorsunuz? Mesela benim A konusunu çalışmam lazım. Onu bölünce böyle bir hevesim kaçıyor gibi oluyor ama bir anda bitirmeye kalkınca da zorlanıyorum. O zaman A'yı kaça böl- bölüyorsun İlayda? Yani A'yı on taneye mi bölüyoruz yoksa üç taneye mi bölüyoruz? Eğer sen çok bölünce kaçırıyorsan o, em, heves durumunda birazcık kendini zorlanmış hissediyorsan acaba sadece ikiye mi bölsen mesela? Bir de böyle bakabiliriz. Shorts'ta görüp geldim ben. Shorts'tan geldik o zaman buralara. <chuckles> Nereden açtık acaba? Çünkü şey modundaydım yani. Hayır deyip böyle hemen live nasıl geçiyoruz, live canlıya geçelim falan. Böyle geldim. <chuckles> Kurbağaya. Huriye mesela kur, ku-, em, kurbağalardan. Tuğçe rica ederim. Elanur. Elanur da küçük işlerden. Buna da başka bir isim bulalım. Biri kurbağaysa biri de fare olsun bari böyle ya da sincap. <laughs> Elanur, e, evet, küçük işlerden başlamayı seviyor ama bazen kurbağaya gelmeden enerjim bitiyor. Kesinlikle. Bu çok doğru. O yüzden de, e, ilk beş iş sincap, ondan sonra kurbağa, ondan sonra tekrar <laughs> sincap. Bunu böyle bir yere yazsanız, hayat dersi gibi ya da, e, buradan herkese tavsiye ederim gibi, insanlar ne düşünür acaba? Önce beş sincap, sonra bir kurbağa yiyorum, sonra birkaç sincap daha. <laughs> Ah. Ajandaları yurt dışına gönderiyor musunuz? Evet, e, Getestio'nun global web sitesi üzerinden şu anda, e, yapım aşamasında. Bize bir mail atabilirsin. E, oradan organize etmeye çalışırız açılana kadar. E, nereden atabilirsin? info at getestio nokta com'dan. Baskı yapmak hiç istemeyiz ama videolar gelmeyecek mi acaba? Ah Elanur ya, gerçekten <laughs> yerim. Eskileri izlemeye devam eder. Yapın ya, baskı yapın. Gerçekten çok sinir bozucu çünkü bu. Bu benim için mesela sürekli ertelenen kurbağa tam <laughs> olarak. Ee, edit yapmam lazım yani videolar çekiliyor. Edit yapamıyorum. Çünkü bilgisayarın başında iki üç saat, dört saat oturacak vakit bulamıyorum. Bu son zamanlarda özellikle. Şimdi ailem burada, işte evle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz falan. O yüzden böyle şunu da halledeyim sonra buna bakarım. Bu daha acil, sonra buna bakarım. Bu daha acil diye diye resmen kaç ay önce çektiğim şeyleri hala paylaşamadım sizle. Ama şimdi söyleyeyim, hani bunu planlamıyor değilim. Açtım Fantastical'ımı karşıma. Bu hafta sonuna planlamamışım. Önümüzdeki hafta sonu Edit Notion Tour mesela. Notion Tour'u çekmiştim size. Onu koymuşum. Cumartesi günü ayın altısına koymuşum. İnşallah. Bir de bu arada şey, e, vatandaşlık sınavıma hazırlanıyorum burada. Dolmak üzere süre. E, ve hiç <laughs> kolay bir sınava benzemiyor. Tarih falan soruyorlar çünkü. Yani tarih bilgisi değil. Bu insan bunu ne zaman söylemiştir gibi tarih bilgilerinden bahsediyorum. Şöyle bir, e, çalışma durumundayım. Biraz da o da geriletti beni. Onunla ilgili de ayrıca konuşuruz isterseniz bu İngiltere vatandaşlığı <laughs> süreciyle ilgili. Ama şu an bu sene anladım ki tekrardan, e, her yaz böyle bir güneşe ilk çıktığımda alerji olmaya başlıyorum. Vücudum alışmış yani. Vücut gerçekten <laughs> kafa olarak gelmiş buraya diye düşünüyorum. Oh, geldim tekrardan. Begümüz küçükken bütün videolarını izlerdim. Canlı yayını görünce anılarım canlandı. Teşekkür ederim her şey için. Ben teşekkür ederim bu güzel yorumun için. Yerim seni ben. Ya. Zeynep, ben de lisans dördüncü sınıfta tanıdım sizi. Şimdi doktoramın son aylarındayım. Aman Allah'ım, bu kadar uzun zamandır birbirimizi tanıyor olmamız muhteşem değil mi ya? Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Ama çok teşekkür ederim. Bu kadar zamandır, e, resmen buradasınız benimle yani. Benim için ne kadar özel bir şey olduğunu anlayamazsınız bunu. Çok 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 teşekkür ederim. İyi ki buradan gelmişim ya. <laughs> Bambaşka oluyormuş buradan <laughs> gelince. Her şeyin bir sebebi var hayatta, değil mi? Çok acayip.
Duygu. Şimdi gördüm. Evet, biraz hızlanıyorum bu arada. Evet, son yorumlara da gelmişim zaten. Çünkü fark ettim ki zaten otuz beşinci dakikaya geldik. İlk on üç dakikasını kaybederek. Olsun. Her şeyin bir sebebi var dediğim gibi. Buradan buluşuruz. Acaba bir dahakine de mi buradan buluşsak? Buradan mı açsam? Hem ses daha iyi diyorsunuz. Hem, e, yetiştim gibi yorumlara. Hem de o şeye, e, güven olmaz. O B S programına <laughs> diye. E, olabilir. Buradan açabiliriz. Ama size tarihini söyleyeceğim kapatmadan tabii ki. Zeynep yeni videoları bekliyoruz. Sonuna kadar baskı demiş. Yes. <laughs> Bazen de böyle şey kırbaç motivasyonu. <laughs> İlayda haftalık vlog gelsin demiş. Ya aslında vlog tipi şeyler böyle Instagram'dan mı yapsam burası yerine diye düşünüyorum. Daha doğrusu Instagram'dan demeyeyim. Benim için şöyle ilk o kısa form videoları Instagram çıkarttığı için Instagram işte I G T V, Reels falan gibi bir şey. Onu da alıp YouTube Shorts ya da TikTok falan gibi bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Ee, bir telefon edit programı bulmam lazım. Montaj programı onu yapabilmek için. Ama bir şeyler çekiyorum. Gittiğim yerlerden, yaptığım şeylerden paylaşmak için. Hep de şey modundayım. Aa, bu dolabı çok güzel organize ettim. Bence ben bunu paylaşmalıyım öncesi sonrası. Mesela bu evin önüne bir pergola gibi bir şey yaptık geçen hafta. E, bu çok güzel oldu. Bunun öncesini çekmem lazım. Hareket etmeyin falan deyip her şeyin öncesini sonrasını çekiyorum. Özellikle organizasyon konusunda. Herhalde bir iki sene önceye kadar falan gidebiliriz yani içerik için. Belki daha fazla. Dolayısıyla evet, kısa kısa formatta bence haftalık vlog tarzı şeyler olabilir. Eleanor, bir yanımda seni çok iyi anladığı için baskı yapmaya kıyamıyorum ama. Ya yerim o şeyi an-, hissediyorum ben sizden. Sevgi dolu baskı o. Hani hmm, yap yoksa küseriz gibi değil de sevgiyle karışık baskı olduğu için onu çok hani it's welcomed diyeyim böyle. Çok güzel geldi. <laughs> Şeyhmus, bir film, filmdeki karaktere benzettim. Tek saç renginiz farklı bu arada. Çok tatlısınız. Ya çok teşekkür ederim. Hangi karakter acaba? Bu arada tabii ki kendi saçımın rengi olmadığı için, e, uçları biraz açıldı. Acaba kendi saçıma daha da mı çok <laughs> benzerdim? Çok merak ettim. İyi akşamlar bu arada. CapCut çok çok iyi video düzenlemek için İpek, bunu bir sonraki, e, şeyimizde konuşmamız lazım. Brainstorming'imizde CapCut. E, güzel. Teşekkür ederim bebeğim. Short süper olur bence. Alışırsan çok da hızlı ilerliyor. Ev arkadaşım yapıyor. Yarım saat hallediyor. Ciddi misin? Yarım saat. O da mı CapCut'da yapıyor? CapCut. Bunu yazmam lazım bir yere. Şimdi bak telefonda olduğum için yazamayacağım mesela. Normalde e-mail gönderiyordum. Bu da burada niye çalışmıyorsa. Bu yine size bir planlama organizasyon, e, tüyosu olabilir. Email Me diye bir program. Şöylecik bir şey. Böyle açılıyor. Tabii ki telefondan kullanıyorum normalde. E, ama saati de, akıllı saati de geliyor. Buradan böyle şimdi şey yapacağım. Önceden Brain Toast'u bu. CapCut Edit programını araştır. Done.
Bunu bana şimdi mail atacak. Yarın göreceğim. Çok güzel olacak. Bu, e, özellikle bir yerde yürürken aklınıza bir şey geldiğinde yumurta al gibi bir şey de çok faydalı bence. Ondan sonracığıma son yorumlara da geliyorum. Ondan sonra sizi çok seviyorum, öpüyorum, gidiyorum yavaştan. Şan-, c-, şans eseri canlı yayına denk geldim. E, neredesin sen? Video paylaşıyorsun <laughs> lütfen demiş Nalan. Buradayım, buradayım, geleceğim. Her ay buluşuyoruz ama her ay. Hatta şimdi onu da söyleyeyim size. Önümüzdeki ayın karşılıklı kahve sohbeti yine Cuma'ya denk getireyim dedim. Cumaları rahat oluyor diye. Ne dersiniz bilmiyorum. E, yirmi altı, yirmi altı Temmuz'da mı olsun diye düşünüyorum. on dokuz Temmuz'da da olabilir. Ya on dokuz ya yirmi altı Temmuz. Ne dersiniz? Yine aynı saat. Pardon, yine aynı saatlerde Cuma akşamı bence güzel buluşabiliriz diye düşünüyorum. Study with coffee! Yeah! Öptüm çok. Wow! İsimlerinizi, kullanıcı isimlerinizi de gördükçe böyle ya oldum. <laughs> Battal çok mu para var bu yayın işinde demiş. Sıfır, sıfır T L. <laughs> Yani çok ne söyleyebilirim. sıfır T L, sıfır pound, sıfır dolar. <laughs> Canlı yayında beraber çalışalım. İlayda, o study with me hatta. Study with coffee de gelir belki. Ya evet, ben burada açayım, edit yapayım sizle beraber. Çok güzel olmaz mı? Ama bir şey söyleyeyim mi? O kadar gülersiniz ki. Ee, <laughs> Ceren editlere yardım ederken o zamanlarda sadece benim saçmalamalarımdan ayrı videolar çıkartıyordu. Ve ben kendimi editlerken de kendime çok gülüyorum. <laughs> Dolayısıyla sizin o sırada çalışmanıza pek izin vermeyebilirim. <laughs> Onunla ilgili de bir hikayem var. Bir sonraki seferde hatırla-, e, hatırlatın, anlatayım size. Duygu, videoları heyecanla bekliyorum. Çok özledim. Bu süreçte motivasyon videolarını izledim. Hep aşırı iyi geliyorsun bana. Ne mutlu bana. Ne büyük onur. Çok sevindim. Geliyorum yine. Ya on dokuzunda ya yirmi altısında en geç yine buradayım. Yine buradayım. Nalan planlama videolarını çok özledik. O plan gecelerini de planladım bu arada. Planladım, geleceğim ya. Geleceğim. İyiler çok şükür. Çok teşekkür ederim Elanur. Planlama videolarına neden ara verdiniz? Aslında bütün videolara büyük bir ara vermiştim. Ee, bir tane bunu açıklayan böyle bir video yapmıştım. Hayat böyle birazcık bende de şöyle olmuştu çünkü. Ee, içimden doğru şekilde gelmeyince karşınızda da doğru enerjiyi taşıyabileceğimi düşünmüyordum o zamanlarda. Ama şimdi biraz daha farklı. Tabii hoş, bugün birazcık böyle teknik arızalardan dolayı bir tık enerjimin düştüğünü hissediyorum. Bilmiyorum oradan nasıl geliyor ama sizle konuşmak beni çok mutlu ediyor. Dolayısıyla da en az ayda bir karşılıklı buradayız. on dokuz olsun dediniz. on dokuz olsun o zaman diye düşünüyorum. Mükemmel. Çok teşekkür ederim. Ya çok teşekkür ederim. Yerim. En son, en son yorumları şu anda okuyorum da güzel dilekleriniz bak ne kadar. Bununla bitireceğim, e, sohbeti. Şu anda herkesin, e, Sadece Türkiye'de değil, ben İngiltere'de yaşıyorum. Burada da aynı şey geçerli. Kimle konuşuyorsam dünyada farklı farklı ülkelerde tanıdığım kim varsa hemen hemen herkeste, eee, şöyle bir, emm, sıkıntı var. Tabii ki geçim, geçim çok büyük problem. Tamam, şimdi yaz ayındayız ama mesela bu ülkede, İngiltere'de, eee, yokluk sınırı, işte ç-, a-, çocuğumun yemeğini mi vereyim yoksa evimi mi ısıtayım noktasına kadar geliyor. Bütün bu ekonomik ve başka başka sıkıntılardan dolayı da insanların birbirlerine olan tahammülleri, iletişimleri, tarzları, tavırları gitgide negatifleşiyor. Dediğim gibi bu Türkiye'ye özel bir şey değil, bu genel olarak böyle. Herkes daha gergin, daha, em, sanki böyle dokunsan ağlayacak diyelim yani. O moda daha yaklaşıyormuş gibi geliyor bana. Şahsi benim, e, yorumum ve gözlemim bu şekilde. Bilmiyorum siz de mi katılırsınız? Ama burası, şu, şu son birkaç okuduğum yorum özellikle başından beri, benim kanalı kurduğum günden beri o kadar pozitif, o kadar, em, gerçekten içeriden, gönülden ki bilmiyorum, hani ben de karşılığını size yeterince verebiliyor muyum? Umarım verebiliyorumdur. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Gerçekten sizinle konuşmaktan çok büyük keyif alıyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Ee, umarım böyle birazcık daha sizin de, e, enerjinizi yükseltiyordur. Birazcık daha sizi de mutlu ediyordur. Benim gerçekten birkaç gün boyunca sürüyor bu sizden aldığım enerji. Çok çok teşekkür ederim o yüzden. Umarım böyle de devam ederiz gerçekten. E, çünkü çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum hepimizin. E, ne kadar pozitiflik, ne kadar enerji, ne kadar birbirimize destek az bile yani. Ne kadar yapabilsek o kadar iyi. O yüzden, e, iyi ki varsınız deyip yavaş yavaş kapatıyorum. Çok seviyorum, çok öpüyorum. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı günler dileyeceğim. Çok az planlama konuşabildik tahminimden ama olsun. Zaten planlama videoları da planlandı. Ee, sonraki sohbetler de var. on dokuz Temmuz'da görüşüyoruz bir dahakine. Yani üç haftaya. Değil mi? üç haftaya. Orada da konuşuruz tekrar. Başka yorumlarınız, fikirleriniz, konuşmak istediğiniz konular varsa her zaman bana herhangi bir videonun altına yorum atabilirsiniz. Topluluk tabındaki son, e, şeyin altına yazabilirsiniz. O son postun altına. Öyle. Seviyorum, öpüyorum. Sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.